Ucuna noktur. Salih Durbal'ın gözü gönlü toktur.
Durbal'dan olmadı. Hakkın gitti. Durmalı bu. Hakkın gitti.
Şaşırdın ya. Gelin ama gelin.
Yapma ya.
Hor bakmasanız iyi olur. Evet, çavuş Ömer.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Başkanım hoş geldin.
Hayırlı mübarek olsun inşallah abi.
Amin.
Var mı yapacağımız bir şey?
Sağ olasın. Geldin yeter.
Eyvallah.
Geldin yeter. Sağ ol, Allah razı olsun.
Başkanım buyurun.
Nereye?
Bu şekilde şu tarafa.
Allah razı olsun.
Olduğu zaman yardımcı olun.
İyi bakıyorum. Sağ olun.
Buradayız, buradayız. Aynen.
Allah başkanım zahmet yok. Hakkını helal et. Sağ ol. Allah razı olsun başkanım. Buyurun buyurun, ne demek yiyeceğim?
Yok, yok.
Hep beraber hadi. Allah razı olsun.
Yakınlarınız, akrabalarınız, dostlarınız sizleri bu mutlu günde yalnız bırakmadı. Hislerinizi bizle paylaşır mısınız?
Bu sayın halkımıza çok teşekkür ederim. Yalnız bırakmadılar beni bu mutlu günümde. Sayın Dursunbey Belediye Başkanım, Belediye Başkanı Ramazan Bahçıvan da sağ olsun, teşekkür ederim. Bu mutlu günümde beni de yalnız bırakmadı. Geldikleri için teşekkür ederim. Allah razı olsun, haklarını helal etsinler.
Yedi miyim ben?
Tamam.
Yani
Şalvarı giymemişsin yalnız.
Ya şalvar gerek yok, burası aşağı kapalı.
Bayrakları açıyoruz.
Aynen.
Aynen böyle Murat.
Biraz yukarı kaldır baba. Aynen.
Rabbim bayrağımızı indirmesin.
Teşekkürler. Amin.
Bayrağımızı sürekli yükseklerde yüceltsin.
Amin abi.